Kenan abi.
Öncelikle abi senin ismin neydi?
Benim adım Ersun.
Ersun abicim, öncelikle hayırlı cumalar dilerim.
Allah razı olsun. Ben de sana.
Benim de adım Kenan.
Kenan. Ben seni gördüm ve şok oldum zaten.
İzleyenlerden belki tanımayanlar vardır, izlemeye izleyenlerden belki göremeyen arkadaşlar vardır.
Var.
En azından sesimi duyarlar.
Evet.
Sen sesimden hemen beni şak diye tanırsın diye düşündüm. Niye öyle oldu? Bir bocaladın.
Ya ben inanamadım. Bak şimdi.
Ha, inanamadınız.
Artistlerin çoğu namazda niyazda pek işler olmuyor.
Gerçi doğru söylüyorsun.
Yanlış anlama.
Allah Allah ya. Allah ya.
Maalesef ben öyle düşünüyorum. Çok maç benim.
Ya çok ayıp ya.
Ha, evet.
Ya çok ayıp ya. Bak bir laf vardır, parayla imanı kimde olduğu belli olmaz diye.
Ama çok ayıp gerçekten. Şimdi aynısını söyledim biliyor musun?
Ee, e mübarek niye o zaman öyle diyor?
Evet.
Hani bunu genç bir arkadaş dese anlarım ya.
Ama inan ki yok ben inan ki ah sorma.
Bak saçlar da ağarmış.
<laughs> Sorma.
<laughs>
O kısma girmeyelim. Sen şimdi bize artistlik alıyorsun.
Ersun abi. Ama yakışıyor sana bak, yakışıyor. Richard Gere gibisin.
Şimdi dişleri yaptıracağım inşallah.
Richard Gere gibisin. Yaptırma Türk, bak dünya, Türkiye buna hazır değil.
Sigortadan yaptırıyorsun.
Dişleri yaptırma, fazla gelir.
Ya, değil mi?
Ha, çok yakışıklı olursun fazla. <laughs> Bu abi, seni bu abimiz getirmişti değil mi buraya?
Ben biliyorum ya kendim eksik oldum.
Bu mübarek insan.
Abdullah abi.
Ha?
Ha, gelmiş gelmiş.
Abdullah abi sen de bir merhaba de de.
Yani. Merhaba, hayırlı cumalar.
Ha? Ha, hayırlı cumalar, hayırlı cumalar. Ersun abimle yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
medya ankara nokta com.